Merhaba arkadaşlar. Bazı tokatlarla takipçilerine öğretmenlerim öyle şeyler diyor. Ben de size cupcake'lerimi diyeceğim artık. Olur mu? Aa! Tabii. Yani sorun olmaz değil mi? Neyse artık videoya geçelim. Hepinize merhaba cupcake'lerim. Bugün hayır Kara, hayır, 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 hayır. Hayır Kara. Daha videoya başlamadan hemen dokunma. Bugün kedim Kara ile kedim dokunduğu her şeyi alacak. Yani ben alacağım. Evet, başlayabiliriz. İnşallah hayvanlar gitmez. Çünkü ben Kara'yı evde zor diyemedim. Ha işte zor. Neyse boşver. Karayı zor ikna ediyorum yani. Neyse bakalım neye gidecek. Ha, toplaya gidiyor. Fiyatı kaçmış? 19. Tamam. 19 mu? Aa, çok tatlı bu. Ya sen git oraya. Aa, kameram. Neyse. Kara ne yaptın? Miyav miyav. Aferin, bunların hepsini alacağız şimdi. Sepeti de alıyorum. Harika. Neyse bakalım neye gidiyor. Ona dokunayım deme. Karıcığım. Evde istediğini yapabilirsin. Her şeyi dökebilirsin. Lütfen ona dokunma. Dokunma. Dokundu bile. Alıyoruz. Cupcake'lerim ne yazık ki Kara buna dokundu. Yani fiyatı kaç diye bakmak istemezsiniz. Çünkü fiyatı 100. Neyse, buna dokundu. Bunu da alalım. Kara hayır. Ona dokunamaz. Kara. O yemeklere dokundun. Ama ona dokunma. Niye dokunuyorsun? Niye? Bunu niye alıyoruz? Şu iki mamayı da alacağız. Ben bunların... Ha, kedi mamasıymış o. Ay kameram niye bugün açıyor?
Bal seviyorsun değil mi? O yüzden alıyorsun değil mi? Neden beni çıldırtıyorsun Kara? Ühü. Neyse boşver. Evet. Cupcake'lerim Kara şuradaki tarakları hepsine dokunursa her şeye gidecek misin? Buna da mı gittin? Miyav miyav. Evet, bunu da alıyoruz. Yani Kara aferin. Bak şuna dokunma. Şuna. Dokunacı tuttu bugün de. Normalde eşyalarımı hep kırıyor. Dokunuyor. Bugün de her şey dokunacağı tuttu. Kara suyu nasıl sevebilirsin? Sen bir kedisin, nasıl sevebilirsin? Nasıl sevebilir? Oyuncağı da aldık. Ördek oyuncak. Tamam. Aferin. Aferin. Çok güzel dokun. Çok güzel. Çok güzel. Aa, ne oluyor? Evet cupcake'lerim, ne yazık ki Kara bizi batırdı. Yani bütün her şeyi alıyorsun mağazadaki. Şunu da evet tıkladı. Ve tıklaması işte aldı. Bak hayvanlara dokunma, tamam mı? Yani. Evet cupcake'lerim, yani sadece işte hayvanlara dokunmadı, o yetti bize. Karacığım ne yazık ki insanlar dokunamazsın, yani dokunabilirsin ama tabii ki de sahiplen, yani sahibin olmayacak çünkü tek sahibin benim. <laughs> Miyav miyav. Neyse. Artık kasaya gidebilir miyiz? Evet. Son bir şey dokunacak bakın. Bakın dokunuyor. Bakın neye dokunacak? Pastaya dokundu. Bir şey olmaz. Kaç TL? Ki. Neyse. Evet, şunları kasaya götürelim. Evet. Biz bunları alıyoruz. Karacığımla. Ay kara işte. Efendim gerçekten niye bu kadar şey aldığınızı diyebilir miyim? Yani. Kendi kasamı bile geçemiyorum. Ne oluyor?
Kedimi sorun, her şey dokundu. Tamam. Siz hesaplayın, ben şuraları kesiyorum. Yani bunu almadığına şaşırdım. Çünkü bunu alsaydı kaç TL'ymiş? 15. Tamam. Şu yastıkları falan almadı, iyi. Neyse bakalım kaç lira tuttu. Efendim. Kimse böyle bir alışveriş yapmamıştı. Niye? Yani fiyatını söyleyeyim mi? Söyle söyle, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Miyav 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 miyav. Kara dokunmak bitti zaten. Neyse söyleyeyim. 1 milyon 200 TL. Hanımefendi siz o kadar şeyi nasıl alabildiniz? <laughs> Hanımefendi siz kaç lira aldınız? Bir dakika, kaç liraya aldım? 1 milyon 200 TL. Ne? Yani 1 TL sayılmıyor mu? Yani 1 TL, 1 TL değil mi işte? Hayır, 1 milyon 240 TL. Kara o yüzden kaçırdı değil mi? Merhaba cupcake'lerim. Az önce kaç TL tuttuğunu gördünüz. Evet, şu an evdeyiz. Karada oyuncağıyla oynuyor. Yani. Evet. Nasıl o kadar fiyatı tuttuğunu bilmiyorum. Hastayım galiba. Ya da hasta değilim. Evet. Cupcake'lerim, bir videonun sonuna <coughs> geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı ve hepsini yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşça. Aa! Niye diyemiyorum? Bu aralar sınav olduğu için çalışmam lazım. O yüzden fazla video gelmeyecek. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.